Selam kardeşlerim, nasılsınız bakalım, hoş geldiniz. Bugün de Kaya abiniz efsane bir şey yaptı. Ne yaptık biliyor musunuz? Burada Brawl Stars karakteri Sprout'la arkadaşlar bugün süper kahraman örümcek adamı kapıştıracağız. Bakalım Brawl Stars karakteri Sprout örümcek adamın işini bitirebilecek mi? Burada tam tamına bin tane Sprout var arkadaşlar. Sprout'umuz tohumlarını fırlatacak ve örümcek adamın işini bitirmeye çalışacak. Bakalım örümcek adamlar, Spidey'ler bizim Brawl Stars karakterini yenebilecekler mi? Hadi bakalım maç başlasın arkadaşlar, ama önce şöyle ekrandaki gibi güzel bir like atmayı unutmayın. Like butonunu patlatalım. Her akşam Nono Live'da da canlı yayındayız. Onun linkini de açıklamalara bırakacağım. Hadi bakalım maçı başlattım. Şimdi Sprout ve örümcek adam kapışacak. Arkadaşlar tohumlarını fırlatmaya başladı Sprout. Mükemmel bir vuruş Sprout'tan, görüyorsunuz bak. Sprout affetmiyor. Örümcek adamı yanaştırmıyor bile arkadaşlar. Galiba bir dakika, ama örümcek adamlar yaklaşırsa Sprout'un işini bitirebilir. Evet, şu anda aslanlarım benim. Brawl Stars karakteri Sprout yargı dağıtıyor arkadaşlar. Bak tipe bak tipe. Robotların kralı. Evet, örümcek adam yanaşıyor mu acaba? Abiciğim yani örümcek adamı biz bile bile dövdürttük ya. Abo abo geldi, bir tane geldi. Hop, son anda kaçtı. Sprout bakalım örümceği öldürebilecek mi yoksa örümcek mi öldürecek? Şimdi göreceğiz. Abicim örümcek adam yanaşmaya çalışıyor. Geldi arkadaşlar. Örümcek adamlar geldi. Vallahi bakalım. Aa yok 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 yok. Bir şey yapamıyor. Spidey yanaşamıyor bile. Abo. Dibinden dibinden vuruyor. Dibinden dibinden vura vura geçiyor. Vura vura geçiyor Sprout. Sprout nereye bakıyorsun? Bana mı bakıyorsun? Kameralara mı bakıyorsun? Evet, Sprout öldü. Cici. Arkadaşlar. Abo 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 olamaz olamaz. Örümcek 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 sanırım Sprout'u öldürecek. Bakın şuna bakın. Hala yanaşmaya çalışıyorlar. Arkadaşlar bugün süper kahramanlar Brawl Stars karakterlerine karşı kapışsın istedim. O yüzden Brawl Stars karakterleriyle Spidey'i kapıştırmaya devam edeceğiz. Bakalım Sprout'u yenerlerse Leon'u getireceğim. Leon'la Spidey'i kapıştıracağım. Abicim olamaz ya. Bir tane Spidey'i öldüremediniz mi? Yazıklar olsun. Sprout'lar, size güveniyordum ama hala çok fazlalar arkadaşlar. Olay daha bitmedi bak. O kadar vuruyorlar ki yerdeki tozu dumanı birbirine katıyorlar. Bakayım bir ölen var mı? Hala arkadaşlar örümcek adamdan ölen yok. Çok ilginçtir. Sprout bir tane bile örümcek adamı indiremedi daha. Abi hepsi buraya gelmiş. Uyanıklara bak. Uyanık örümcek adamlar buradan e, etraflarını sarıp arkalı önlü öldürmeye çalışacaklar Sprout'u. Ama bakalım Sprout dayanabilecek mi buna? Sprout çok güzel yapıştırıyor arkadaşlar. Sprout vurdu mu indiriyor. Vurdu mu indiriyor. Evet, gülle gibi tohumları fırlatıyor. Tohumlar etrafa saçılmasa da taş gibi bir şey fırlatıyor herhalde ya bu arkadaşlar. Evet, Sprout taş gibi bir şey fırlatıyor.
Bakayım bakayım bakayım. Bu arada Sprout'un aksesuar özelliğini bilenler bir yorumlara yazsın bakalım. Kimler biliyormuş arkadaşlar? Sprout'un aksesuarı Brawl Stars'ta ne işe yarar? Bakalım bilebilecek misiniz? Sprout'lar cici oldu galiba. Örümcek adam ee, öldürüyor bunları ya. Abicim bari bir tane örümcek adamı indirseydiniz ya. Vallahi billahi Sprout'lar o kadar tohum fırlatıyor. Bir tane örümcek adamı indiremediler arkadaşlar. Olamaz. Olamaz. Örümcek adam canla başla mücadele ediyor. Bir tane örümcek adamı indirin bari be Sprout'cum ya. Yazıktır, günahtır ya. Ben sizi böyle mi eğittim? Ben sizi böyle mi yaptım? Arkadaşlar bu arada yapmamı istediğiniz Brawl Stars karakterlerini de yorumlara yazıyorsunuz. Jackie de yakında yolda geliyor arkadaşlar. Jackie'yi de yapacağım. Bakalım Jackie şey yapabilecek miyiz? Böyle zıplaya zıplaya e, vurabilecek miyiz? Aynı Brawl Stars'taki gibi göreceğiz. Şu anda örümcekler iki kanada da saldırıyor. Biri buradan geliyor. Büyük bir örümcek ordusu. Buradan Sprout'a saldırıyor. Öteki tarafta da arkadaşlar örümcek adam buradan Sprout'a saldırıyor. Henüz Sprout'lar bir tane bile örümcek adamı indiremediler. Ama hala çok kalabalıklar. Sprout belki son anda örümceğin işini bitirebilir. Eğer bitirirse Sprout'la da bir el Brawl Stars oynarız. Bakacağım bir tane bir tane ya bir tane örümcek yok mu? Yazıklar olsun Sprout'lar size. O kadar vuruyorsunuz, bir tane örümcek adamı indiremiyorsunuz ya. Oho arkadaşlar bir de örümcek adam az koydum ha. üç yüz tane örümcek adam bin tane Sprout'a karşı. Yani bilerek şey yaptık çünkü örümcek adam güçlü diye. Abicim bir tohumla dört beş tane örümceği fırlatıyorsun. Ama ölüm yok yani, öldürebildiğin hiç şey yok. Biraz hızlandırayım maçı bakalım arkadaşlar. Örümcek adamlardan ölen olacak mı? Hala hala örümcek taş gibi ayakta arkadaşlar. Taş gibi ayakta. Bir dakika bir dakika, var mı orada bir şeyler? Oyunda gece oldu neredeyse. Örümcek adamlardan ölen yok ya. Anam! Arkadaşlar evet Sprout burada yargı dağıtmış. Bakın oyunda gece oluyor. Abiciğim buralarda hep örümcek adamlar var. Abo! Bu da mı öldü lan az önce? Aa bu ölmedi. Arkadaşlar örümcek adamın işini bitirdiler ha. Vallahi billahi bayağı bir örümcek adamı indirdiler Sproutlar. Ama şu anda Sproutları göremiyoruz. Arkadaşlar sağda solda bayağı bir örümcek adam ölüsü var bakın. Burada da örümcek adam ölmüş. Abo! Galiba Sproutlar son anda bu maçı alacak. Son anda bu maçı alacak. Biz bu maçı biraz daha hızlandıralım. Hemen şöyle iki katı hızlandırdım maçı. Bakalım ne olacak. Burada içine kadar ilerlemiş olan e, örümcek adamları Sproutlar öldürmüş. Üstelik üstüne basıyorlar bakın yerde. Burada da ölen örümcek adam var mı hala? Yok arkadaşlar, örümcek adam Sprout'u öldürmek için elinden geleni yapıyor ve neredeyse Sprout ordusunun yarısını burada mahvetmiş. Şuna bakar mısınız? Alayını öldürmüş ya zaten. Ama oyunda da gece oldu bir türlü. Hadi kardeşim ya, sizin bekleyeceğiz sabaha kadar. Bir türlü ölmediniz ha, bitmediniz. Evet, hızlıca bitmesini bekliyoruz arkadaşlar. Sprout'la da Brawl Stars'ta bir el atarım ben. Bir el Sprout'la da oynarım, hesaplaşma oynarım. Kim oynamak istiyorsa ee, gelsin arkadaşlar, onu da alacağım maça. Şu anda örümcek adam ordusu Sprout'a karşı.
Artık son anlardayız. Bakalım kazanabilecek mi örümcek yoksa Sprout mu kazanacak? Bitsin artık maç, iyice bir hızlandırayım şunu. Arkadaşlar oyunda artık iyice karanlık bastırdı. Görmüş olduğunuz gibi bu kısımda çok az bir örümcek adam kaldı arkadaşlar. Abi onlar da ölüyorlar ya. Evet arkadaşlar, anam bu da öldü. Abo arkadaşlar Sprout örümcek adamın işini bitirdi. İnanılır gibi değil ama örümcek adam da çok fazla Sprout'un işini bitirdi. Ve artık ufaktan maçın sonuna doğru yaklaşıyoruz. Bu kısımda neredeyse son bir örümcek adam vardı. O da cici oldu. Evet bu da öldü. Ve bu tarafa döndüler arkadaşlar. Galiba Sprout örümcek adamı öldürdü ya. Vallahi billahi öldürdü. Maçı o kadar hızlandırmama rağmen şuna bak. Şuna bakar mısınız? Son örümcek adamlar Sprout'a karşı mücadele ediyorlar. Siz yorumlara yazın kimleri kapıştırayım şimdi. Bu maç bir bitsin bakayım. Bu maçın bitmesini bekliyoruz. Artık son örümcek adamlar. O da son birdi. Obo ne sıktılar be. Allah nereye atıyor bunlar arkadaşlar? Aa, son iki tane örümcek adam. Vallahi örümcek adamın işini bitirdi Sprout. Öldürdü arkadaşlar. Evet son son örümcek adam da burada. Abo bu kadar tohumu ben de kafama yesem ben de ölürüm. Ve son örümcek adam. Allah öldü arkadaşlar. Win Sprout. Şimdi Sprout'la arkadaşlar bir el hesaplaşma oynayalım bakalım. Şimdi arkadaşlar Ali S S isimli arkadaşımla beraber yargı dağıtmaya başlıyoruz. Bakalım hesaplaşmada alabilecek miyiz? Örümcek adamın işini bitirdiğimiz gibi burada diğer takımların da işini bitirebilecek miyiz? Hemen hızlıca yukarıya. Gel kardeşim gel, bunu al. Al sen git. Çabuk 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 çabuk. Çabuk. Ben şu arkadaşla ilgileneyim. Sana aldırmayayım lan ben mister P bozuntusu. Ha, sana aldırtır mıyım ben bunu? Ben örümcek adamı öldürdüm oğlum bununla. Ey yavrum ey. Şimdi hemen şunları da alayım arkadaşlar. Aha burada adam gördüm. Bir yılan gördüm çalının altında. Onu bir öldüreyim ben. Canım sen bir öl. Ay gittik ultiyi nereye attık ya. Böyle bir şey olamaz ya. Evet alırım. Kaçarım. Alırım kaçarım. Aman Ali Ses'cim ne yaptın? Ali Ses'cim ölme sakın. Ali Ses'cim şunu öldürelim gel. Bu mister P'yi az evvel hakkın rahmetine uğurlamıştım. Şimdi gene uğurlatacağım. Evet. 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 Yargı dağıtıyoruz. Evet. Evet. İşte Allah'ım ya Rabbim, gittim gene yanlış yere attım ultimi. Aha. Abo geliyor. Geliyor. O bize vurursa ölürüz. Orada iki tane yük kaldı. Onları almamız lazım. Al gel. Al gel. Al gel. Al gel. Al gel yükü. Aşağıda da adam var. Aşağıda da adam var. Bu maçı almamız lazım Ali'ciğim. Mükemmel bir vuruştu benden yine. Şunu öldürelim artık ya. Sen bir öl kardeş. Sen çok aşındın. İşte budur. Seni patlatırım böyle.
Hop. Sen gel buraya canım. Sen nereye kaçıyorsun? Sen benimsin. Seni öldüreceğim. Gel bakayım buraya. Evet, kafasını yedi topu. Lan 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 lan. Aman sakin sakin sakin. Sizi bir ayıralım bir dakika. Yuvadan ayıralım sizi. Evet, alamazlar. Al, al onu. Al onu Ali S S'cim. Yargı modu on. Sana bırakmayacağım Ali'ciğim. Ben öldüreceğim bunu. Hadi onu da vur. İşte budur. Vurduk. Gol oldu arkadaşlar. Hadi bakalım. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Akşam Nono Live'da canlı yayındayım. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.